Değerli N N C Haber izleyicileri, bugün e, Burdur ili Çeltikçi ilçesindeyiz. Sayın Başkanım, bu çeşme ile ilgili bilgilerinizi alalım sizden.
Ee, Şimdi bu çeşme e, Çeltikçi'nin ta kuruluşunda Cami Mahallesi'nin e, Abdülhamit zamanında Kuzköy'den gelen kaynak suyu. Yani evlerde şebeke yokken e, nenelerimizin bakraçla, kovayla e, o teneke ortasına e, sap takılıp da çekilen, çamaşırı yıkanan, ne bileyim e, içme suyu, e, e, banyo yapma suyu olarak yani temel şeyiydi. Bu üç yıldır falan akmıyordu bu çeşme. Ben bunu e, merakıma gitti, araştırdım. E, Kuzköy'de bir vatandaş e, bu suyu buluyor. E, boruyu e, keserek tesadüf diyelim veya bir çalışma anında buna el koymuş. E, tekrar oradan ben bunu e, yasal yollara başvuracağımı söyleyerek o oradan tamiratını yaptık. Sonra bir ileriye geldi. Orada da patlak varmış Recep Özcan'ın çiftliğinde. Orayı da e, iki kangal boru alarak yüz metre oradan bir sonda yaptık onun samralığın dışına. Çeşmemizi akıttık. Bunun arka tarafında da akıyor. Şu ileride gösterirseniz caminin çeşmesi orada da akıyor. Üç tane suyumuz oldu.
Bu aynı yerden mi geliyor?
Evet, aynı kaynaktan. Hatta bunun e, belli bir yerden sonra zamanla e, eski belediye başkanlarımız plastiğe çevirmiş. Ağaçlar, e, ağaç kökleri e, büzlerin içine girdiği için o zaman plastik, demir yok. Toprak büzle gelen bir suyumuz. Bu su olayı bunu Çeltikçimize kazandırdık. Biliyorsunuz su hayattır. E, şu küresel ısınmanın olduğu zamanlarda yani vatandaşa bunu hizmetine sunduk. Vatandaş da bundan çok memnun.
Bu e, akan su yine değerlendiriliyor. Sulama suyunda zannedersem.
Evet, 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 evet.
Evet.
Buradan e, ağaç sulamak için su doldurabiliyorlar. E, buradan gidince tekrar ileride bahçelerde değerlendiriliyor. Böyle bir hizmetimiz oldu suyla ilgili.